Ile shit.
So light that shit up, light that shit up.
Fistanlar salmam yok üstüm, elhamdülillah drill müslim. Orman kanunları bize sundu, aslan olduk olmak için üstün. Hır, agalar pır, yüzümüz gülüyorsa havadandır. Buz, Anadolu yakın amır, eks tuşu kardeşi paralandır. Fo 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 fo, bir duman daha koy, taramalı gibi yap, geçerli olsun. Ne anlatırsam anlatayım boş, libidom kadar konuşulmadı flow'um. Oynadık okyanusta su topu, köpek balıklarına karşı fokus. En canavarının bile koruz cano elimde zıpkın beyne fokus. Bismillah çektim rastım, cümleyi bozan bir virgül vardır. Etten kemikten sin ve kansız, sen utanma kahpe yıllar utansın. İyi olursan şirinlere rastlarsın, fantastikal ister seni sarsın. Düşman görünce mermiyi sırtlayıp Seyit onbaşı gibi patlatsın. Geçmişinden kaçamazsın, salak olmazsan yakalarsın, canavarsın. Sana et lazım, et bulmak için anahtarsın.
Üste dizdim, günde on bin, acımam paraya, tripse kombin, çektirmem hatuna tek bir çizgi. Agalar isterse hepsini ezerim, yok illegal, hepsi yasal, kripto asfalt. Üşek hatta evimde saklarım paramı anla. A T M soyulur, ekso asla yersin babacım, sen de yersin. Business İstanbul, kütük Mersin, harbici Türko, var mı dengim, üst üste dizdim. Günde on bin, yüzler kapkara, helal para, bir şükür ettik yaradanla. Ahtapot sekiz kol, biri burada, Zentroz baba, balaklava. Bölündü pasta, yok sana hadde, sıcak para, nakit hazır bahane. Yok bize çete, sadece aile, yükselir kartel.
Evet, Zenoma vur, Zenoma vur, Zenoma vur.
Zenomalif. Ne yapıyor oğlum bunlar? Deliye vurdu iyice amına.
Vur. Gönder bu bir out out out.
Bize sundu, aslan olduk olmak için üstün. Hır, agalar pır, yüzümüz gülüyorsa havadandır. Buz, Anadolu yakın amır, eks tuşu kardeşi paralandır.